Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ispanaklı kek yapıyoruz bugün. Öncelikle bir demet sapları ayrılmış ıspanaklarımızı önce haşlayacağız tencerede. Yarım bardak suyla haşlıyoruz. Ben şimdi ocağa aldım. O güzelce biraz haşlanacak. Evet, ıspanaklarımız güzelce haşlandı. Şöyle gördüğünüz gibi eridiler. Haşlanmış olan ıspanaklarımı güzelce robottan geçirdim. Şöyle bir su bardağı ıspanak elde ettim. O zaman kekimizi yapmaya başlayalım. 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekerimizi çırpalım. Kekimiz krema kıvamına gelene kadar çırptım. Sonra yarım su bardağı sıvı yağını koyuyoruz. Mikserle bir dakika çırpıyoruz. Sıvı yağdan sonra bir bardak ıspanağımızı ekliyoruz. Ve sonra 2 su bardağı un ekliyoruz. Ben 2 paket kabartma tozu kullandım. Ve bir pakette şekerli vanilin. Sonra bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Kek harcımız hazır. Şu an çok güzel bir kıvam oldu. Ve artık fırın kalıbımıza kekimizi koyabiliriz. Güzelce tepsimize aldıktan sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırınımızda pişirmek üzere gönderiyorum. Evet, kekimiz şu an fırından çıktı. Ben soğuttum biraz. Öyle bakın, altında göstereyim. Çok güzel bir kek oluyor. Şimdi bunu borcam ölçüsüne göre güzelce keselim. Hemen kesiyorum.
Evet, ben hızlıca hemen kekimi kestim borcama göre ve borcamımı aldım. Bu şekilde ters tarafını çevirdim. Bu aslında alt tarafıydı. Şu kalan parçacıkları da kesinlikle atmıyoruz. Güzel bir süs yapacağız onunla. Ve şimdi üzerine hazırladığım krem şantimi süreceğim. Evet, krem şantimi güzelce sürdüm ve kalan keklerimi de şöyle güzelce robottan geçirdim. Şimdi üstünü bu şekilde güzelce süsleyeceğiz. Evet, şimdi çok güzel ıspanaklı kekimin. Evet, şimdi ıspanaklı kekimin harcından kalan parçacıkları robottan geçirip üzerine güzelce süsledim. Şu an çok güzel görünüyor. Daha da süslemeye devam edeceğim. Ve şimdi dilimlere ayırdım ve üzerlerini güzelce muzla süsledim. Ve şöyle göstereyim yakından. Harika bir lezzet. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen sizler için şöyle bir dilim alıyorum. Bakar mısınız? Çok lezzetli, harika bir ıspanaklı kek oluyor.